Esra Hanım hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, e, Esra Kazmirci ben. İç mimar olmanın yanı sıra e, bir eş ve iki çocuk annesiyim. E, Bilkent Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünden mezun olduktan sonra bir sene de Floransa'da e, İtalyanca eğitimi aldım. Ve akabinde de tabii ki hayata farklı pencerelerden bakmak için farklı firmalarda e, çalıştım diyebilirim. iki bin on iki yılında da e, Esra Kazmirci Mimarlığı kurdum ve şu anda da yine Arnavutköy ofisimizde çalışmaya devam ediyoruz. E, ağırlıklı olarak konut, villa, ofis ve yat tasarımı gibi birçok farklı alanda da hizmet veriyoruz.
Peki Nippon Paint'le olan işbirliğinizden bahseder misiniz? Hangi projelerde birlikte çalışıyorsunuz?
Nippon firması ve kendi meslektaşlarımla birlikte çok keyifli, gerçekten çok keyifli bir sa-, çalışma süreci gerçekleştirdik. E, bu projede her birimiz tabii ayrı bir tema ile renk paletimizi yarattık. Benimki, e, bağlantı temasıydı. Renklerin harika ve karmaşık dünyasına yolculuk yapmayı seven birisi olarak ben, renklerin sembolik ve psikolojik etkilerini, hangi renklerin bizi heyecanlandırdığını ya da hangi renklerin bizi harekete geçirdiğini, bizi birbirimize bağladığını, hatta rahatlattığını, e, sakinleştirdiğini halen tabii ki deneyimleyerek öğrenmeye devam ediyorum. İnsan psikolojisi üzerinde tabii önemli bir etkisi olmasının yanı sıra iç mekan tasarımını etkileyen ve tanımlayan, kendimizle ve hayatımızla bağlantı kurmamıza olanak veren tüm bu renklerin kullanımındaki ton ve vurguları mekan algısı değişimini yaratmaya gayret ediyoruz. Bildiğimiz gibi tabii oldukça öznel olan renk algısı farklı kültürlerde farklı şekilde algılanıyor. Her birimiz bu sahip olduğumuz yaratıcılığımızın, e, sınırlarını zorluyoruz. Mekanlarda farklı renk ve doku kullanımlarıyla hem işlevsel hem pratik hem de psikolojik etkiler yaratmaya devam ediyoruz. İşte renk de aslında hem duyguları hem bilişsel süreçleri etkileme enerjisine sahip olarak hep aramızda olacak. E, deneyimlerimiz, tüm hatıralarımız, kültürel farklılıklarımız ile hayata da renk katmaya devam edelim. Nippon için hazırladığım, e, paletlerden favori renklerim düğün çiçeği bordosu, buna çok yakın, ve saf beyaz. Benim için bu renkler özgüven, liderlik ve masumiyet simgeliyor diyebilirim.
Peki bir müzede iç mekan tasarımının önemi nedir? Eserler ve ziyaretçi açısından hangi ögeler neleri etkiler?
Aslında çağdaş sanat müzeleri günümüzde tabii yeni yeni yer ederek yaptıkları faaliyetler, sergileme teknikleri ve yöntemleriyle, e, toplum için hani ilgi çekici hale gelmiş durumda. Toplumun sosyalleşmesine katkı sağlayarak da müzecilik anlayışının en önemli bileşenlerinden biri olmuştur. E, müze iç mekan tasarımında Ziyaretçi ile etkileşime geçecek, bağlantı kuracak, mekanın hikayesi olacak şekilde tasarlanması çok önemlidir. Hikaye anlatımının ziyaretçiler tarafından çekiciliğin artırabilmesi ve algılanabilmesi için iyi görme koşullarının da tabii sağlanabildiği kaliteli bir aydınlatma tasarımına ihtiyaç vardır. Bu şekilde, e, sergilenen eserler ziyaretçiler tarafından daha kolay anlaşılabilir hale gelecek ve böylece de hem merak uyandıracak hem de aslında hikaye doğru anlatılacak. Hele ki eserlerle yani fiziksel bir temas gerçekleştirilemediğini düşünürsek, e, görsel algılama, doğru aydınlatma sayesinde mekan daha davetkar olabileceği gibi hem de ilgi çekecektir. Aydınlatmanın yanı sıra tabii ziyaretçilerin de ilgisini çekecek form, e, renk ve işlevsellikte diğer tasarım ögeleri ile de ilişkilendirerek tasarlanması çok önemlidir. Yani kısaca özetlemek gerekirse, e, ziyaretçilerin sergi boyunca ilgiyle gezdikleri, merak içinde anlamaya çalıştıklarını görmek hikayenin aslında etkili bir şekilde iletildiğini anlamak için yeterlidir.
Nippon Paint'in İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'ndeki renklerini nasıl buldunuz peki? Renklerin eserlerle etkileşimi, ziyaretçilerdeki etkisi nasıl sizce?
Aslında ilginç ve, e, özgün bulduğumu belirtmek isterim. E, kullanılan renk paleti koleksiyonu, e, ön plana çıkartmak için müzenin geleneksel dokusuna karşılık gelen renklerden oluşturulmuş. E, kullanılabilirliği daha kolaylaştıran basit, düzenli ve işlevsel bir tasarım sistemi mevcut. E, renklerin eserlerle etkileşimi, duvarların rengiyle eserler arasındaki dengeyi sağlamış. Ziyaretçiler üzerinde de eserlerin olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Tabii ki böyle bir işbirliğinin olması beni çok mutlu etti. E, Nippon Paint'in kültür sanat alanını bu şekilde desteklemeye de devam etmesini umuyorum.
İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nin koleksiyonu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten de yaşayan, e, muazzam bir kültür merkezi. Türk sanat tarihinin bu önemli mekanlarından, e, biri olan müze aslında modernizmin ve modernleşmenin belleği benim için. E, on dokuzuncu yüzyıldan bin dokuz yüz yetmişlere kadar uzanan bu koleksiyon hem sanat tarihi kadar Türkiye'nin tarihini de barındırıyor içinde. E, Türkiye'nin sanat, kültür, siyaset belleğini günümüze kadar taşıyor diyebiliriz. Tabii aynı zamanda şehrin merkezinde yeniden de doğmuş olması ve zengin koleksiyonu da, e, böyle rahat doya doya gezebiliyor olmamız çok sevindirici.
Peki müzede favori odanız hangisi?
Düşündüğüm zaman galiba ilk aklıma gelen, e, bin dokuz yüz on dört kuşağı sanatçıların eserlerinin bulunduğu oda. İbrahim Çağla'nın Dikiş Diken Kadın'ına bayılıyorum.